Hepinize merhabalar arkadaşlar. Berkay Yakalı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Get Minecraft'ta nasıl hileler kullanılır onu göstereceğim. Şimdi abi, İlk önce hileleri aktifleştirmek için ESC'ye basıyoruz. Buradan Open to LAN var. Bu bakın bu olsun. Burada on off var. Bunu off yaparsanız hileler asla aktifleşmez. Bunu on yapacaksınız abi. Sonra cancel diyeceksiniz. Ve şimdi diyelim elimize. Bu arada flash shift'le basın, sonra 7'ye basın. Shift'le yani basılı tutun, sonra 7'ye basın. Pardon arkadaşlar. Yapışkan tuşlar aktifleştiriliyor bazen. Shift'le 7'ye basın, tamam mı? Ondan sonra give bile bile yavaş yazıyorum. E A Minecraft diyelim Oak diyelim Oak fence diyelim 64 tane alalım. Envanteri doluysa gelmez. Ve çiftlik şey oldu. Gördünüz mü? Ben örnek olarak veriyorum mesela. Ben isime yaramadıklarını şey yapıyorum. Lava atıyorum. Mesela bu ben sizin için gösterdim. Ondan dolayı yaptım. Yani arkadaşlar diyelim burada neyle etkinleştirebiliyorsunuz. Game mode diyelim. Ay pardon, bunu ben videomlarda göstermiştim. Diyelim bu sefer ne yapalım? Command block çağıralım. Give'den çağrılıyordu herhalde. Berkay Command Block. Gördünüz mü? Ve elimize bir tane command bloku geliyor. Komut bloğu işte, nasıl diyeyim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Videoma like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hadi görüşürüz. Bay bay.